Hangisinin K iki eşit olduğu sorulmuş. Şıklardan sırayla gidelim. Önce K iki F'te işleme sokuyoruz. K ikinin nereye gittiğini buradan göremiyoruz. Dolayısıyla buradan bir sonuca varmamız mümkün değil. B şıkkında K iki F eksi birde işleme sokacağız. Yani Y ekseninden F ile geriye geleceğiz. Şuraya T diyelim. T'ye geldik. Yani şurası T oldu. Sonra T'yi G'de işleme alacağız. T'yi G'de işleme aldığımızda sonucu K bir olarak buluyoruz ama bize K iki lazım. C şıkkında G'nin tersi K bire bakıyoruz. Tersten geliyoruz. Y ekseninden geldik T'ye. Burası T. Sonra F'te T'ye bakıyoruz ve bizi K ikiye götürüyor. Yani aradığımız şık C şıkkı. Yine de devam edelim. D şıkkında K iki F'te işlem alacağız ama K ikinin yerini bilmiyoruz. K biri G'de işlem alacağız. Onu da bilmiyoruz. Cevap C. Evet, şıklardan başlayalım. K iki F'te işleme alalım diyorum ama K ikinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla buradan net bir şey söylemek mümkün değil. K iki F'in tersinde işleme alacağız. F'in tersinde K iki işleme aldığımızda bakın şuraya geliyor. Bu da bizi burada P gibi bir değere götürecek. Yani şurası P oldu. Sonra P'yi G'de işleme alıyoruz. P'yi G'de işleme aldığımızda bakın bizi şu kestiği noktaya göre şuraya getiriyor. Buna da K üç diyelim. Ama biz K iki elde etmek istiyoruz. Bu da olmadı. K biri G'nin tersinde işlem alacağız. G'nin grafiği bu. Tersten geliyoruz. Bakın K biri G'de işlem aldık. Şu noktaya götürdü. Buradan da X eksenine geldiğimizde şurada A gibi bir değer olduğunu düşünelim. Sonra bu A değerini elde ettikten sonra bunu F'te işlem alacağız. O da bizi bakın F'te şu noktaya götürüyor. O noktada K ikiden küçük bir değer K dört olsun. Dolayısıyla bu da olmadı. Geldik D şıkkına. Yine K ikinin F'teki değerini bilmiyoruz. Gitti. E şıkkına geldik. K birin F'in tersindeki değeri. Bakın F'in tersini şurada kesti. Burası T olsun. T noktasına geldik. Şimdi T'yi G'de işlem alacağız. T'yi G'de işlem aldığımızda bizi gerçekten K ikiye götürdü. Cevap E. Verilen iki denklem var ve bir grafik var. Grafikte bazı bilgiler belli. Şurada x'in yerine ne koyacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Mesela x yerine üç çok güzel bir aday. Çünkü üçün kaça gittiğini biliyoruz ve sıfırın kaça gittiğini biliyoruz. üçü deneyelim. A çarpı f üç F üçün bir olduğunu biliyoruz. Burası bir. Yine burası üç B. Buraya da üç koyduğumuzda sıfır olacak. F sıfırın da dört olduğunu biliyoruz. Bakın demek ki koymamız gereken değer üçmüş. O halde hangi denklemi elde ettik? A eksi üç B eşittir dört. A ve B'ye bağlı bir denklem elde ettik. A ve B'ye bağlı bir denklem de burada var. Hemen altına yazıyorum. A artı B on iki. Bunları toplayalım. Üsttekinden alttakini çıkaralım. Çıkardığımızda bu A'lar gitti. Eksi üç B, eksi B, eksi dört B. dörtten on iki çıkarırsak eksi sekiz. Demek ki B eşittir iki. B iki ise bakın şu denklemden A'yı hemen görebiliriz. A da on olur. A çarpı B isteniyor. A çarpı B iki kere on, yirmi. Verilen denklemde x yerine iki yazalım. iki yazdığımızda f iki bir, burası bir. Yine x yerine iki yazıyoruz. iki b, x yerine iki yazdığımızda f'in içi sıfır oluyor. sıfırdaki değeri de üç. Denklemi toparlayalım. iki a eksi iki b eşittir üç ve iki a artı b'nin de on beş olduğunu biliyoruz. Onu da hemen altına yazalım. Çıkaralım. iki a'lar gitti. Eksi iki b, eksi b, eksi üç b. üçten on beşi çıkartırsak eksi on iki, demek ki b dört. B dört ise iki a'ya on bir kalıyor. Bizden a çarpı b istenmiş. iki a on bir ise a on bir bölü iki çarpı b de dört. dört ile ikiyi sadeleştirdik. iki, iki kere on bir, cevap yirmi iki. Bu soruyla ilgili şu tespiti yapalım. X çarpı fx büyük sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini istemiyor. İstediği şey bu aralıklardan hangisinin x çarpı fx'i pozitif yaptığı. Yani çözüm kümesi bunlardan daha fazla, daha geniş olabilir. Burada istenen şey o değil. Bu aralıkların hangisi bunu sağlar? Fonksiyonun kökleri belli. A, sıfır, B ve C. Bunlar f fonksiyonunun kökleri, yani sıfır yapan değerler. C'nin sağ tarafında, yani C'den büyükken pozitif olduğunu görüyoruz. Pozitifle başlayacağız. Köklerde işaret değiştirecek. Negatif, pozitif, negatif ve A'dan küçükken de pozitif. Çarpı x olduğu için x'i de inceleyelim. A sıfırdan küçük zaten, yani x negatif buralarda. Sıfırdan büyükken de pozitif olacaktır. Bir de mi x'in sıfırı da sıfır olacak. Şimdi x çarpı fx'e bakalım. Yani bunların çarpımı, artı ile eksiyi çarptım. Eksi, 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 artı. Bunların çarpımı eksi, burası da artı. Sıfırları da yazalım. Büyük sıfır istiyor ama ya da yazalım. Bazı detay sorularda gerekebilir. Yani sıfırla bir sayının çarpımı tabii ki sıfır. Sıfırla sıfırın çarpımı sıfır. Yani buralar x çarpı fx'in sıfırı olacak. Bizden sıfırdan büyük olan kısmı istiyor. Yani pozitif kısımları istiyor. Burası, burası ve burası. Aslında çözüm kümesinde yazabiliriz. A sıfır aralığı, tabi sıfır dahil değil, birleşim sıfır B aralığı ve birleşim C sonsuz. İşte bu benim çözüm kümem. Şıklara baktığımızda zaten C sonsuzu görüyoruz. Yani cevabın D olduğunu anlıyoruz. Diğerlerinin de olmayan kısımlarına bakalım. Mesela eksi sonsuz A. A'dan küçük herhangi bir çözüm burada yok. Bu gitti. A B sanki olur gibi görünüyor. Çünkü A'dan sıfır ve sıfırdan B'ye çözüm kümemde var ama sıfır yok. Çünkü A ile B'nin arasında bakın burada ne var? sıfır var. Sadece o sağlamıyor. Dolayısıyla bu da gitti. Diğerleri zaten bu aralığın dışında kalıyorlar. Cevap D. F'in kökleri A, sıfır, B ve C. A'dan küçükken f'in negatif olduğunu görüyoruz. Bu bizim için yeterli. Her kök değişiminde işareti değişecek. C'den büyükken de negatif. Şimdi x eksi a'ya bakalım. X eksi a'nın kökü, yani x eksi a'yı sıfır yapan değer a. A eksi a sıfır olacaktır. Demek ki bunun kökü a. X a'dan küçükken, a'dan küçük bir şeyden a'yı çıkardığınızda tabii ki negatif olur. A'dan küçükken negatif, büyükken pozitif olacak. Bizden bunların çarpımının negatif olması isteniyor. Çarpalım. Eksi eksi artı, çarptık artı, çarptık eksi, çarptık artı ve eksi. Eksi istendiği için uygun bölgeler burası, yani sıfır B aralığı ve C sonsuz aralığı. Baktığımızda sıfır B'yi hemen görüyoruz. Bu aralıkta ifade negatif olacaktır.